İfade ettiğiniz gibi İslam'ı dostlarından değil düşmanlarından öğrenen hem Müslüman olduğunu söyleyip hem de kahrolsun şeriat diyen kimsenin dinde durumu nedir? Birçok şeyi bilen bu insanların din konusundaki cehaleti mazeret sayılır mı, izah eder misiniz? Sayılabilir. Çünkü e, kelimeler ve kavramlar konusunda piyasada bu kadar korkunç bir propaganda, bu kadar aleyhte bir propagandanın olduğu bir dönemde insanlar eğer şeriatı dinden ayrı bir şey zannediyorlar ve bununla da efendim sonradan oluşmuş bir şeyi kastediyorlarsa, yani nassi değil de vadi bir durumu kastediyorlarsa, yorumu kastediyorlarsa bunları doğrudan tekfir etmek yine şeriata göre aykırıdır. Şeriata mutabık değildir, aykırıdır. Ama şeriatla insanlar Allah'ın nas kıldığı, Allah'ın çizdiği hudutları kastediyorlarsa ve bunu da bile bile yapıyorlarsa bu zaten İslam'ı red demektir, İslam'ı inkar demektir. İslam'ı inkar edenin İslam'la bir alakası, imanla bir alakası kalmaz.